Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir sandık açılım videosuna hoş geldiniz. Bugün Emrah TD ile birlikte kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Halil kardeşimizin sandığını açacağız. Biliyorsunuz ki dünkü videoda
Aa dur. Halil'de. Halil 31.
gençler bu arada 31 komik değil ona göre. Her neyse gençler, şimdi dünkü videoda görmüş olduğunuz gibi Emrah'la birlikte burada sohbet muhabbet ettik abi.
Gevezelik yapmayın.
Sandık açma videosunu da şimdi çekiyoruz. Umarım dünkü videonun altına güzel yorumlarınızı falan temennilerinizi yazmışsınızdır. Umarım inşallah destansı spam falan gelmiştir. Sen şimdi ne hissediyorsun? Yani hesap isimden dolayı bir sıkıntı yaşıyor şu an bence.
Kanka zaten 1-0 yenik başladık da orada. Kanka bu kız kim?
Ha, bu kız Sara.
Bu Anna'nın kardeşi mi?
Bu Sara anne. Bu Anna'nın anası, ablası gibi bir şey ha?
Oo. Kime sarıyor bu? Sarar diyorum.
Sara işte Sara.
Sara.
Sara der Sara.
Sara.
Kime Sara bilmiyorum.
Hasta mı bu? Bu niye maske takıyor kanka?
Hadi güzel. Maske hemen çıkar. Gül yüzünü görmek istiyorsan.
Var mı? Yüzünü görüm. Oo çok güzel ha.
Karı güzel kanka. Karı hanımefendi çok güzel. Kanka şöyle kıyafetler var. Şu var. Hesaplar şu var.
Oo çok güzelmiş lan.
Çok güzel.
Oo. Oo güzel, dolgun.
<clears throat> Bayağı güzel. Ya oğlum.
Dolgun yani, iyi.
Evet gençler, hesaptaki silah skinleri şöyle bütün gri pardon turuncu da alınmış. Bir tane avuk çıkmış. Bir tane VSS var.
Kanka burada bir şey eksik ya.
Ne? Ne var?
Burada bir şey eksik.
Ne eksik?
Çıkmamış işte, eksik.
Şunu arkadaşlar ben geçenlerde bir hesabı ilk aldığımda bir iki tane sandık vardı. Oradan çıktı ya. Hesap bu arada bayağı şanslı ha. Onu sana söyleyeyim.
Bakalım.
Bir tane turuncu UMP var. Yükseltilebilir vektör var arkadaşlar hesapta, onu söyleyeyim direkt. Araba skin'i bir tane şöyle bir arabamız var. Oğlum araba.
Oğlum yok yok ki.
Oğlum bir hesabı biz bir şey çıkartmamıza gerek yok aslında.
Bence de ya.
Neyse gençler. Sandık açılımına başlıyoruz. Ha, ilk başta sana şunu veriyorum eline.
Bu ne?
Bak tava.
Hepsi tavaymış oğlum.
Tamam bunu ben açayım zaten. Bunu kesin tava çıkıyor zaten.
Başka bir şey gelmez çıkma.
Aynen başka bir çıkma ihtimali yok.
<laughs> Kesin tava gelir kanka.
Ha al. 20 tane. Şuradan var ya bir destansı bul. Barrel bul.
Yeti çıkarayım mı lan?
Sen yetiyi çıkar var ya. Neyse bir şey demiyorum arkadaşlar. Ben kendim ortaya koymayacağım bundan sonra.
Yeti. Bak. Çıkma.
Ya oğlum.
Yok oğlum sessiz yaptım, bir şey olmaz ki. Dudak okumuyor herhalde. Yeti deyip de başka bir şey geliyormuş. Daha güzel olur.
<laughs> İnşallah.
Hadi.
Bas.
Onda bir şey var.
Ama iyi senin şey çıkmadı Allah'tan.
Lan sus oğlum ya. Gene başladın ya.
<laughs> Senin şey çıkmadı.
Nalet. Onun ruhu geldi dolaş.
Ha onlu var. Bak bura var ya efsane tatlı.
Oo.
Efsane tatlı.
Arkadaşlar kırmızıya hazır olun. Bak şimdiden diyorum.
Hadi bakalım.
Aslı dönecek. Aslı.
Heh. Dönmesi lazım. PUBG Grek değil mi bu?
Aynen.
Hadi oğlum. Hadi aslansın sen.
Yaparsın hadi bakayım.
Zekiye çıktı, buraya da çıkar. Aslı. Aslı! Bir de kırmızı de. Hadi oğlum. Mor. Olsun. Geliyor. Hadi Hadi.
Güzel bir şey hadi be.
İlk güzel.
Oy!
Sakin.
AKM çok tatlı, harika.
Geliyor geliyor sakin.
Oy AWM.
Geliyor geliyor geliyor. Sus sakin. Bir tane daha dön Allah rızası için hadi. Hadi. Bir tane daha. Hadi bir. Güzel.
Oğlum 1, 2, 3, 4, 5 tane döndü lan. Güzel güzel, çok iyi, efsane.
Bak ne dedik? Kaslı dedik. Bak gelebildim bak. Gördün mü? Kahinliğimiz geldi.
Adam vuruyor abi, adam vuruyor ya. Çık kanka.
Şey yolla mı yok mu?
Yolla yolla yolla, hepsini yolla, hepsini yolla.
Yolla yolla sen de.
Close de.
Close de close. Güzel.
Hemen prem sandığa gel kanka. Orada da 9 tane sandık var. 10 yapamamış maalesef.
9'da 4.
İnşallah.
Oo benim kısım. Çok seviyorum ben bu yeşilleri ya.
<laughs> Adam tam sanatçı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Emrah da pubg Mobile oynuyordu bir ara da sonra bıraktı.
Anladım ki sandıkta daha etkiliyim.
<laughs>
Yani. 9.
9'a 4 mü?
He, sen ne diyorsun?
Falan ben 9'a 3 gibi diyorum ama.
Gibi. Ne
3 gibi.
Al bu sana girsin.
Oğlum bak yine başladın ha. Oğlum arkadaşlar sana girsin falan olay ya, öyle bir şey yok ha.
Mordan başlar. Bak. Buradan güzel bir şey veriyor. Ben inanıyorum bugün. Ayakkabı senin olsun.
<laughs>
Hadi 9'da 2, 3, 4 müydü? Ben 3 dedim.
Sen 4 tane ben 3 dedim.
Sakin. Bu kız bize verecek gönlünü. Hadi. Bak 3'te 1 verme. Yapıştırırım yere.
Emrah ne yapıyorsun?
Oğlum kız bize davrandı.
Oğlum videolarında 15 dakika konuştuk burada. Lan yeşil dönmüyor, mavi dönüyor sürekli lan. O sis olmuş.
Ha bomba sikini yeşilde.
Tamam güzel. Bomba sekini.
Bak 9'da 3 dedik. Geliyor yavaş yavaş. Sakin. Oo bu kız dadandı bize böyle. Mor. Aa.
Oo. Ya kızım bir git be.
Dur.
Bir git be kardeşim be.
Gel gelsin. Kaslanma.
Gelme.
Gel geldi de kassız geldi.
<laughs>
Allah'ım ya.
Oha o da yeşil verdi. Allah belanı vermesin kel senin. Bir de yeşil tişört verdi.
İyi güzel. Kanka bir tane kas tutturacağım ben. Dur. Sakin. Aha değişti rengi. Bak şapka. Kaslı gelsin hadi artık ya. Oo kancık geldi ya. Hadi yandık. Ben öküz ben ya.
Oy!
İşte ben yeşil severim.
Oğlum ne yapıyorsun? Hemen gitme Emrah.
Bak gene yeşilden bak.
Ulan kızdan nereye çıkartıyor adam ya?
Bak geçen de öyle oldu. Kızdan mesela bak bundan önceki bir videonun öncesinde yorum yaptım ya mesela yeşilden dedim şey çıkarırım destansı dedim.
<laughs>
Kızdan yeşil destansı çıktı. Bundan da böyle oldu. Arkadaşlar sıkıntı yok.
Adam
Bu hadi bakayım.
Sen daha iyi.
Bravo ya gerçekten vallahi ben gerçekten bir şey demiyorum arkadaşlar.
Kardeş bu kız beni seviyor. Ben bunu anladım ben yani. Bu bana aşık. Bir de bere taksa ne güzel olur da.
<laughs> 9'da 3 güzel.
Okey. Güzel. Ha, güzel. Güzel oğlum, bir tane destansı çıkardık.
Tamam sen de.
Destansı gibi şey yani.
Close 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 close. O kıyafet çok şu çıktı. Gerçek kıyafet böyle gerçekten çok güzel. Ya tam Sanok'luk abi. Sanok'a gir bu kıyafeti şey yap hallet.
Destansı kardeş bu.
Destansı yani destansa yakın yani.
Sus lan, ne yakını destansı işte.
Efsane ve efsanevi.
Ben bilmem efsane de.
Lan destansı kırmızı oluyor kırmızı.
Şimdi ben küfür ettirme.
Lan olma kırmızı.
Lan sesi verse ne yapacaksın kırmızıyı?
<laughs> Tamam oğlum.
Geriye mi sokacaksın? Allah Allah.
Oğlum o değil o ya.
Yok kardeşim
Lan adı efsanevi ise sen bir şey yok.
ben kabul etmiyorum.
Tamam klasiğe gir klasiğe gir.
Kardeş bu destansı kardeş.
Tamam destansı da.
Şunu çekse etse ne olacak amına koyayım?
車ですか？軟弱ですね。
Anlamıyorum.
<laughs> Klasiğe gir klasiğe.
Allah Allah.
Ama adamın şun bu ne ya?
Destansı.
Sandık açlıyor daha ne? Lan sen ne istiyorsun kanka?
Ben mi?
Yatın mı şöyle ne istiyorsun?
Yok yatma. 7'de 3.
7 tane. Ben 7'de 1 diyorum lan. Ama güzel bir şey diyorum. Bak.
Gelecek.
Hem parayla açtın.
Nasıl para?
Madalyon açtın ya. Oğlum onu şey var.
Oğlum
PUBG kredi açacaktık ya.
tamam kardeş. Okey mi diyeyim?
Aa okey de okey de açma sen madalyon açma.
Tamam sakin ol, nesin ya?
Hemen yapma şunu oğlum ya.
Abi şaka yaptım ya, dur ya. Al.
Gitti mi sandık?
Ne gitti? Al. Al.
Çöp oğlum.
Ye. Ne çöpü? Lan çöp desin beni ya. Vallahi ağzın yüzün kırırım çocuk ha. Çöp demeyeceksin bir daha. Sana girsin bu. Kardeş. Oo güzel.
Oo güzel.
7'de 3 dedim ben. Al bu sana girsin. Çok sinirlendirdin beni. Aşırı sinirlendim.
<laughs> Şerefsiz ne yapıyorsun lan?
O gelecek, o destansı gelecek bana. Short.
Ağzına sıçtım senin ya abi.
Abi kastı da.
Lan ne yapıyorsun abi?
Sizi çok sinirlendim arkadaşlar. Çok yani. Yani bu çocuk böyle yaptı ya böyle.
Zeki!
Zeki'nin istediği Zeki.
Zeki gördün mü Zeki bunu?
Arkadaşlar çok sinirlendiler beni. Şu an var ya.
Yere de 3 hadi bakalım. Şeyini tutturdun.
Kız gelsin değil mi? Ama bereli istiyorum ama ben kız gelsin. Ulan hadi kızım. Kel.
Ya sen git kel ya.
Yo oğlum kel bana da arada bir güzellik sağlıyor.
Tövbe estağfurullah. Oğlum Emre bak.
Güzel. Aferin aferin aferin.
Oy güzel güzel karate seti ha, karate seti.
Karate marate boş versen.
Anam oğlum bak. Siyah kuşak ha.
Bir verelim kırmak mı? Oo çok iyi arkadaşlar. Bugün var ya. Tak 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 tak. Bugün alacağım ben buradan. Hiç. Yani arı seti olur. Olur olur olur. Ancak. Kahin burada arkadaşlar. Kahin kahin. Kahin! Sus sus sus. Geliyor. Sana dedim bu çıkacak dedim. Demedim mi? Dedim. <laughs> Arkadaşlar kahinlik devam ediyor. Kaç kaç oldu arkadaşlar? 7'de kaç döndü? 6 mı? <laughs> Yani görüyorsunuz şu an terledim var ya. Akar şekilde.
Gençler.
Elleme lan sen. Dur. Yani konuş kanka.
Lan biraz dur ben bir şok. <laughs> Şok atlatmam lazım.
Çay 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 yok mu?
Şey yok yok bitti de.
Anladım.
Oğlum sen ne yapıyorsun Emrah?
Çok sinirlendim dedim ben sana.
Ben oğlum vallahi ben bir şey. Arkadaşlar sandık, mandık ne varsa yollayın abi. Lan böyle bir şey yok abi.
Görüyorsunuz.
Klasikler adam 7'de 6 döndürdü ya, sonuncu da döndürürse bu bir rekor.
Arkadaşlar.
7'de full yani, adam full döndürüyor.
Arkadaşlar bak bu. Elleme lan. Çek elini.
Oğlum 50 mi lan?
Yok kardeş elleme ya. Allah Allah.
Abo.
Arkadaşlar bu 5000 ya bu bak bu video 15 günde 5000 izlenmezse bir daha sandık mandık açmam ben. Ben açık konuşuyorum.
Gençler bir videoyu paylaşın abi.
Yani.
Like, paylaşım, yorum yapıştırın abi.
Mustafa dayı. <laughs>
Anana Avrupa'da böyle bir şey yok ya.
Çok isteyerek geldi bu.
Mustafa'nın da hayvan gibi sandığı var da o sandıktan yenilemesini bekliyor.
Bugün günlerden ne?
Perşembe abi.
Perşembe. Bak perşembeyi unutmayın.
Gençler.
<laughs>
Aç aç devam et.
Kız. En kötü kız kaslı gelir. Bak, bak arkadaşlar kasla kırmızı çıkarıyor. Allah destur. Vermezsen de canın sağ olsun. Vermezsen de canın sağ olsun. Bana bir gene kırmızı dön de verme. Tamam olsun canım.
7'de 6 vallahi.
Çek elimi kardeş, elimi. Yok ya çık.
Oğlum tamam 50 mi lan bir kere?
Yok kardeş ya hesap senin değil, karışma.
Tamam okey de. Sen de sen yolla yolla.
Sinirlendirmeyin beni. Yollayık mı? <laughs>
Buraya Zeki gelemiyor Allah'tan. <laughs> Ha PUBG Create'e gel. Oy altına bir üstte bir üstte. Şunu üstüne lan oğlum.
Ya ama PUBG Great yazıyor. Kör müsün oğlum?
O prem sandım.
Ben premium'dan başlayayım belki.
Bak buraya açma oğlum, buraya aç. Burada yükseltilebilir SKS, M249, destansı. Valla.
Tek mi bu?
Tek her oğlum, adım madalyona geç sormuş da.
Tamam dur ona göre bir modum alayım dur.
O yüzden biraz da madalyon orada boş harcadım. Bir tane sandık gitti.
Sinirlendirdin beni. Bir tane madalyon boşa gitti dedin. Bak arka arkaya döşedim. Anladın mı?
<laughs> Oğlum böyle bir şey yok ya.
Ben sinirlendirme diyorum bak.
Allah Allah. Arkadaşlar bu arada ya hesap çok uğurlu.
Hesap mı?
Yani bu oğlum vallahi bir şey var, ben de çıldıracağım.
Bak. Mustafa'ya attığım tribi sana da atarım ha. Hesap
<laughs> Geçen videoda arkadaşlar Mustafa'ya Emrah bir kaydı böyle bayağı bir. Adamın haberi yok ama.
kendi de izleyince bir daha anlar.
Neyse.
Ha.
Bas kanka bas, devam et.
Kaç sandık var?
9 sandık kaldı.
9'da 3. En az.
3 hadi be.
En az. 9'da 9 olursa şaşırmayın bundan sonra.
Yok oğlum yok. 9 olsun yani.
Hadi kızım.
İnşallah olur da yani. Olur olur.
Hadi kızım. Hadi ver bize. Yeter.
Anana bakalım ya.
Verecek.
Gençler şoktayım valla, ben bir şey diyemiyorum şu an farkındaysanız arkadaşlar, sustum yani.
Hadi 9'da 3.
Ya bir şey vermese de olur mu artık yani?
Yok sus lan. Öyle olur mu? Vallahi ağzını yüzünü kırarım burada. O sandıktan bir boş dönse senin ağzını kırarım bak.
Benden hepsi var.
Bak sinirlendiriyorum ben yine kırmızı çıkarırım ha.
Allah Allah.
Az kaldı.
<laughs>
Al. Sinirlendirme beni ya.
Oy güzel. Harika.
Sinirlendirme beni.
Halicim sandık biriktirmeye devam kardeşim.
Geliyor. Geliyor geliyor. Sakin.
Yakında inşallah full etkinlik gelecek.
Bak bu mavi olduğuna bakmayın ha.
Onu da söyleyeyim.
Maske güzel. Kızım tamam sen baba sen iyisin hoşsun da.
Vallahi ne diyeyim bilmiyorum abi ya.
Ya ıcık bırak ötekinden de biraz. Bizon mu?
Aha.
Bizon muydu bu?
Yok materyal bu.
Ya karıştırıyorum ben ya.
Vektörü yükseltiriz artık.
Tamam yükseltirik.
Tamam bakalım ona bir.
Ya bu kız iyi de çok alışıyor ya. Ben ötekini istiyorum.
Oğlum Allah'ın bir kere 100 verdin kanka kıza yani.
Ya 100 verdik ya bu kadar olmaz ki ya.
Sonra senle.
Bak.
Sen kıza dedin ki sen aşığım falan demişsin herhalde.
Evleneceğim dedim, kandırdım.
Bak. <laughs>
<laughs> Hadi çeyiz düzüyor kız.
Abo.
<laughs> Evleneceğim dedi ya, çeyiz düzüyor.
Kızım yeter ama ya sen git ya. Bir belerin gelsin kurban olayım yapma ya.
Girsin yani böyle diyor ama. Pantolon.
Bana ne geliyor oğlum ya?
Kaç kaldı?
2 kaldı 2.
2 kaldı. Hadi kızım ya. Hadi gazlı bir tane hadi. Gel. Hadi oğlum. Bak sen vermezsen olmaz.
Gel vermez imkansız.
Kapanışı yapalım. Bak şimdi bırakacağım şimdi bunları.
Yeşilin ya, yeşilin ya.
Aa bak iyi ki bu son sıkıntı yoksa.
Abo iyi. Sonunda geldi. <laughs>
<laughs> Şerefsiz sen neredeydin lan?
Allah da sonunda geldi valla videonun.
Ulan oğlum bir yemin mi etmiş? Her videoda karşımıza çıkıyor ya.
<laughs> Bunun adı ne acaba?
Ne kadar yüzsüz yavşak ya.
Adı ne? Adını çok merak ediyorum. Neyse devam et. Türkçe şeyine bakarız onun adına.
Oğlum bunun arkasına hep genelde kırmızı gelir ama. Bilmiyorum.
Abi o hemen sen abartma ya.
Gazlı da olabilir. Hadi kız. Hadi kızım.
Güzel bir şey.
Yarma yarma.
Hadi bakalım. Hadi lan. Tamam. Sıkıntı yok kanka. Ben de
Çanta çanta.
güzel başladım. Bitti. Evet gençler.
Açmaya doyamadım.
Yani
Doymadım, doyamadım.
ben böyle bir şey görmedim abi ya.
Açmaya seni ben.
Yani enteresan gerçekten enteresan.
Kimseyim.
Bir sıkıntı var ama ben sıkıntıyı hala çözemedim.
Arkadaşlar sakin olun. Bak videoda bugün dedik. Bizde yalan yok. Vay be.
916 verdi bu arada. Şey iyi güzel.
Kanka bir sandık daha verir ya. Ben inanıyorum sandık gelir bir tane daha.
Bozdurak ya halledeceğim. Gelmedi gelmedi.
Nasıl gelmez ya?
Kanka şu çıktı. Setleri gösterelim.
Ne çıkmadı ki? Bu şuradan üstte hepsi çıktı.
Oy lan. Şu çıktı.
Evet. Oo işi ya. Oh,
O vallahi setler güzel bu arada. Onu da söyleyeyim ha gençler.
evet. Of of.
Şu çıktı.
Oy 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 oy.
Oy bak bu.
Bu yeşilden çıktı bak. Kız yeşilden.
Bu şeyden sanıkta çok güzel olur bu arkadaşlar bu arada.
Evet. Çok iyi gizlenirsiniz.
Şu çıktı. Şu çıktı ve destansı abi.
Ya destansı.
Destansı set.
Bundan önce dedim bu destansıyı çıkaracağım ben dedim.
Oy. Ve şu.
Ya Zeki'ni çok istedi.
<laughs> Ulan Zeki AKM çıktı.
Oy oy oy.
AKM bu arada gençler efsane tatlı.
Ya.
Çok güzel bir AKM.
Kanka daha bir tane ya.
Bir tane tava verdi. O da kalsın.
Ne bir silah daha çıktı kardeşim ya. Niye atlıyorsun?
Bir tane daha çıktı, onu göstereceğim oğlum. Bekle dur hemen sabret ya.
Allah Allah. Kolay mı lan bunu çıkarmak?
Allah Allah. Adam bizi dövecek. <laughs> Bir tane bomba skin'i geldi.
Bomba skin. Yani.
Bir tane paraşüt geldi.
Çok güzel ha.
Paraşüt çok güzel. Ve materyal geldi arkadaşlar. Materyalle şimdi nasıl bir şey yapabiliriz?
Nasıl yapabiliriz?
Vektör aslında yükseltebiliriz de.
Aynen 24 tane boya var.
Kalsın ya.
Kill efekti veriyor.
Yok gerek yok. Bunlara boşa para harcama.
Ha, buna gerek yok arkadaşlar. Boş, aynen. Gençler.
Arkadaşlar ama kızla benim uyumum tuttu. Ha. Kız sıfır herhalde, pozitif herhalde.
Aynen.
Ya ben de pozitifim.
<laughs>
Alıştı yani şey yaptım ben. Bu neydi? Neyin kardeşiydi bu? Anna'nın kardeşi değil mi? O kız da çok sevdiydim o.
Anna'nın kardeşi bu. Bu Sara.
Sara da güzelmiş.
Anna Rus, bu da nerede bilmiyorum.
Bu da Norveç'ti.
İşte ihtimal.
Kanka Anna X.
Kanka eline sağlık. Gene sağlam bir açılımdı.
Hiç <laughs> Mustafa dayı burada olsaydı gene bayılırdı ekranda.
Arkadaşlar. Adam abi 7'de 6 ne demek ya?
<laughs> Hiç. Sağlam ama bir de. 3'ü kaslı mıydı? 4'ü mü kaç?
Lan hepsi kalsın. Bir tane şey adam. Boş o da materyal verdi zaten herhalde.
Ya oğlum baba hiç sıkıntı yok.
Her neyse gençler, çok sağlam bir açılımdı. Gerçekten efsane. Ya ben son zamanların en güzel açılımı olabilir. Bu videoya güzel bir like, yorum, paylaşım, güzel izlenme bekliyorum arkadaşlar.
Kanka ben dedim bak bu
15 günde 5000'i görmezse diyor Emrah. Bir daha açmam diyor.
ben bir daha videomu çekmem bak. Öyle diyeyim. Komşuna mı arıyorsun, dayına halana mı arıyorsun? Hepsinin gelsin bunları izlesin. Ben orada 5000'i göreceğim. Ben bilmem.
Bak küfürsüz video arkadaşlar. Zaten küfür etmiyoruz zaten burada.
Küfür 10 numara. Hiç.
Küfür ettin mi lan sen bugün?
Yok işte küfür. Küfür ne lan?
<laughs> Her neyse gençler, video beğenirse beğenmeyi, kanala hala abone değilse abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, kendinize bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Bay bay.